Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Haber eyle dört yana canım, güneş topla benim için. Haber eyle dört yana canım, güneş topla benim için. Seher yeli yar gözümden, havadaki kuş izinden. Seher yeli yar gözümden, havadaki kuş izinden. Taşta bıçak yarasından canım, güneş topla benim için. Geceleyin gökyüzünden canım, güneş topla benim için. Geceleyin gökyüzünden canım, güneş topla benim için. Güneş topla benim için. Güneş topla benim için. Güneş topla benim için.